dört Kasım bin dokuz yüz otuz dokuz Olimpiyat oyunlarına Dünya Savaşı engeli. Günümüzün en büyük spor organizasyonu olan modern olimpiyatlar, ilk kez düzenlendiği bin sekiz yüz doksan altı yılından günümüze kadar iki defa savaş engeline takılmıştır. Tüm dünyadan sporcuların buluştuğu organizasyon, Birinci Dünya Savaşı nedeniyle bir, İkinci Dünya Savaşı nedeniyle iki kez iptal edildi. Hitler'in gövde gösterisine dönüşen bin dokuz yüz otuz altı Berlin Olimpiyatlarından dört sene sonra bin dokuz yüz kırk Helsinki'de yapılması planlanan oyunların tüm Avrupa'yı kana bulayan İkinci Dünya Savaşı nedeniyle dört Kasım bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde yapılmayacağı açıklandı. Milyonlarca insanın hayatını kaybettiği savaş nedeniyle bin dokuz yüz kırk dörtte Londra'da yapılmasına karar verilen olimpiyat oyunları da yapılamadı. İkinci Dünya Savaşı nedeniyle olimpiyatların yapılamadığı bu iki şehir, bin dokuz yüz kırk sekiz ve bin dokuz yüz elli iki olimpiyatlarını düzenleme hakkını elde etti. dört Kasım bin dokuz yüz doksan iki Fenerbahçe'nin Sigma hezimeti. Ekim ayında İstanbul'da oynanan ve Fenerbahçe'nin Spartak Tırnava karşısında iki sıfır galibiyetiyle sonuçlanan maçta, saha kenarında takımına heyecanla taktik vermeye çalışan Spartak Tırnava Teknik Direktörü çoğu futbol severin dikkatini çekmedi. Bu Çekyalı teknik direktörün ismi Radoslav Latal'di ve Fenerbahçe ile futbolculuk kariyerinde kendisi açısından mutlu, Fenerbahçe açısından mutsuz bir anısı vardı. bin dokuz yüz doksan iki doksan üç sezonunda Fenerbahçe, UEFA Kupası birinci turunda Bulgar Botev Plovdiv'i üç bir ve iki ikilik sonuçlarla eledikten sonra ikinci turda Çekoslovak Sigma Olomouc'la karşılaştı. Sigma ismi çok duyulmuş bir takım değildi fakat bir önceki yıl UEFA Kupası'nda çeyrek final oynamıştı. Bu takımın sağ kanadındaysa Radoslav Latal oynuyordu ve takımın yıldızı konumundaydı. Fenerbahçe ilk maçı İstanbul'da bir sıfır kazandı. dört Kasım bin dokuz yüz doksan iki tarihinde deplasmanda oynanan maçsa Sigma Olomouc'un yedi birlik üstünlüğüyle sonuçlandı. Bu mağlubiyet Fenerbahçe'nin Benfica'ya karşı aldığı yedi sıfırlık mağlubiyetten sonra Avrupa Kupalarındaki en farklı mağlubiyetidir. Bu ağır mağlubiyette İsmail, Gerson ve Hakan kırmızı kart gördüler ve Fenerbahçe maçı sekiz kişiyle tamamladı.
İsmail kırmızı kartla oyun alanının dışında, yetmiş üçüncü dakikada Gerson, yetmiş dörtte Hakan oyun alanının dışına çıkartılıyor Portekizli Yorado tarafından. Fenerbahçe sekiz kişi kalıyor ve yetmiş altıncı dakikada Piala durumu beş bir yapıyor. Artık son dakikalar. Badura altı bir.
Oğuz topu çıkartmak istiyor. Dakika doksan. Hanuş maçın skorunu belirliyor. Sigma Olomouc Fenerbahçe'yi yedi bir yeniyor.
dört Kasım iki bin bir Halil Mutlu'dan yeni dünya rekoru. Halil Mutlu, Antalya'da düzenlenen yetmiş birinci Dünya Halter Şampiyonası'nda koparmada kendisine ait olan dünya rekorunu geliştirerek altın madalya kazandı. elli altı kiloda dünya ve olimpiyat şampiyonu ve rekortmeni Halil Mutlu, koparmada adeta tek başına yarıştı. İlk hakkında yüz otuz iki buçuk kiloyu kaldırdıktan sonra, ikinci hakkında dünya rekoru derecesi olan yüz otuz sekiz buçuk kiloyu kaldırdı. Mutlu böylece Sydney Olimpiyat Oyunlarında elde ettiği yüz otuz sekiz kiloluk dünya rekoru derecesini de geliştirmiş oldu.